İneklerimizin önünden eşit aralıklarla aldığımız bir miktar numune yemi iyice karıştırıyoruz ilk başta.
Bu şekilde mi?
Karıştırıyoruz. Eşit, homojen olacak şekilde, tüm parçalar eşit dağılacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Bu sayede eleme işlemi daha iyi olacaktır. Eşit şekilde karıştırdığımız yemimizi dört parçaya bölüyoruz. Daha sonra
Karşılıklı.
karşılıklı iki parçayı uzaklaştırıyoruz.
Yani devre dışı.
Devre dışı bırakıyoruz.
İşimize yaramıyor onlar.
Aynen, onlar işimize yaramıyor. Kalan miktardaki yemi de tekrar karıştırıp eşit şekilde yine dörde böleceğiz. Dört parçaya ayırıyoruz. Tekrar dörde bölüp karşılıklı
Gene iki parçaya atıyoruz mu?
gene iki parçayı atıyoruz. Yalnız yemimizi dörde bölerken en ufak e, parçalarına kadar ayırmamızı, ayırmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Testimiz daha sağlıklı oluyor bu şekilde.
Yani toz, tozları dahi diyorsun.
Aynen.
En büyük...
Ayırdığımız parçalardan bir, bir, bir parçasını laboratuvara numune olarak numune poşetlerine ay- ayırıyoruz. En ufak tozlarına kadar gördüğünüz üzere toplanıp alınıyor. <laughs> Diğer kalan parçayı ise iki yüz gram şeklinde eleğimize test için ayırıyoruz.
Kim yapıyor?
Anlat hocam.
Mustafa yap.
Kim yap? Serpil yap Serpil.
Mustafa yap. Yaklaşık on yedi santim ileri geri. Saniyede bir nokta bir sefer.
Tamam.
Her birini beş sefer sayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Gönder sağa. Bir elle.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, bir. Tekel. Heh.
Bir, iki.
beş. Dönder.
İneğin midesi böyle mi çalışıyor?
dört. Tekel.
Beş.
beş. Bir daha. Şimdi ikinci tura geçtik.
Bir, beş.
beş. Gönder.
Beş.
Dönder. Beş. Bir daha dönder. Son. Gördün mü ama? Beş. Tamam.
Kayıyor işte tek elimle yapınca.
Ha.
<laughs>
Aferin.
Şu taraf kutup, bu taraf yaz bir şey hocam.
Devrim. İlk gruptan ortaya çıktı sebepleriniz zaten.
Rasyonla mı?
Çok fazla parçalıyorsunuz.
Yemi.
Yemi.
Tamam.
İşkembede değil.
Ya bir iri diyoruz, bir kız.
Söyledim ben şimdi onun tarifini.
Ha.
Şeylerini alın.
Ben onların hepsinin raporunu tutturacağım, siz rahat edin. Sıkıntı etmeyin.
Bu benim şeydi ya. Ali.
Peletler alta değil mi?
He?
Peletler alta.
Peletler alta.
Peletler en alta. Orayı çek şey. Ha dur, karıştırma ikisini birbirine dur. Şey e, birazcık bek. Cemal abi herhalde şeye koyacağım. İnternete.
Kesinlikle.
Tamam.
Kaçma.
Ayağını dizini çeksene. Şey. Cemal. Çek Cemal. Tamam, bu kadar mıydı bu? Abi şunu yazıver hemen. Tamam. Kaç? otuz. İkinciye otuz yazıyorsun.
Onun fotoğrafını bir çekeyim.
E çek öyle de çek.
Daha bak.
Evet. Getir bakayım.
Rasyon yapıyoruz.
Dışkının üstüne cetveli koymuş.
dörtten otuz dörde kadar başlıyor.
Bir de yanına
Aynı. Burada da ikiden, ikiden, ikiden otuz ikiye kadar iki santim kısalıyor.
Yok, aynı değildir. Heh. iki santim kısa. Delik say.
Buradan başlarken iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ile baş.
Deliği say. Aynı lan. Birer santim.
dörtten başlıyor yine.
Evet.
Dur. dörtten yine otuz dört. Evet iki. Aynı. O en boy başlangıçlar aynı. dört santimden başlıyor. dört santimde bitiyor. Dur bir şuna bak. Bu iki santimden başlıyor.
Bu da dört mi, dört milim mi?
Dur.
Çapı dört milim.
iki ile başlıyor evet. otuz dört mü? Ona bakacağım. Bu kız, bu kız uzamış bu. Bu niye otuz sekiz? Dur hele. otuz sekiz. iki ile başlıyor, iki ile bitiyor.